Çocuğumuzun kursağından da boğazından da haram lokma geçirmemenin, aldığımız maaşı fazlasıyla hak etmenin derdinde olmalıyız. Sahabeden Muaz bin Cebel radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Resulullah aleyhissalatu vesselam beni Yemen'e görev, görevlendirdi. Beni Yemen'e gönderdi. Yola çıkmıştım, sonra arkamdan birisini gönderdi, beni çağırttı ve şöyle buyurdu. Dedi ki sana niçin haberci gönderdiğimi biliyor musun? Benim iznim olmadan bir şey alma. Zira bu ihanettir. Kim ihanet ederse, yani devletin, milletin vazifesinin emanetine ihanet ederse kıyamet günü ihanet ettiği şeyle birlikte gelir. Seni bunun için çağırdım, şimdi gidebilirsin diyor Muaz bin Cebel'e diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani Efendimiz şunu söylüyor, bu işin ahireti var, hesabı var, mahşeri var. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Dünyada belki insanlar yaptıklarını başkasına hissettirmeyebilir, başkasına sezdirmeyebilir, kılıfına uydurabilir, mevzuatına uydurabilir ama bilsin ki bunun hesabı vardır, bunun mahşeri vardır. Değilse bugün dünyada elde ettiğimiz şeyler, kul hakkıyla, kamu hakkıyla elde ettiğimiz şeyler, yani en masumuna bakın biz ne elde ettik ki? Fotokopi çeker, çocuklarının ödevini götürür. O biri aracı farklı işlerde kullanır. O biri makam dolayısıyla elde eder menfaat, tanıdık elde eder, şahsi çıkar, şahsi çıkar sağlamaya çalışır. Yani tepeden tırnağa hepimizin kendi kendimizi hesaba çekmemiz lazımdır. Eğer biz devletin, kamunun imkanından bir tane A dört kağıdını kullandıysak yerine on tane kullanmalıyız, koymalıyız ki yerine mislini kat kat koymalıyız ki onun elektriğini, mürekkebini de saysın. Bu hassasiyet. Aman hocam dediğin ne ki onlar devede kulak oldu demeyin. Yani ihanetin, yani kamunun malını çiğnemenin, yani bir insan eğer arsızlık da yapsa, hırsızlık da yapsa bunun küçüğü büyüğü yoktur. Yani kendimize, nefsimize meşru mazeretler, gerekçeler üretmeyelim. Değilse bugün insanların havasını attığı şeyler ya menfaat temin ettiği şeyler yarın cehenneme batıracak, cehenneme götürecek, sürükleyecek şeyler olur. Rabbimiz o sebeple bize helaliyle yetinmeyi, kul hakkı, kamu hakkı olmadan huzuruna varmayı, boğazımızdan bilerek veya bilmeyerek haram lokma geçmemesini nasip eylesin.